Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Güzel çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel paylaşımlarından hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.